Merhaba arkadaşlar. Şimdi size dar alanda U dönüşün yeni güzergah bölümündeki yerini çekiyorum. Buraya yaklaşırken dönüşlerde olduğu gibi vitesinizi birinci vites alın. Yarım debriyaja dönün. Sağ sinyalimiz yanıyor zaten. Ve bu şekilde dönmeye başlıyoruz. Döndük. Evet. Burada duruyorsunuz şimdi. Durduk sağ sinyalle. Komisyon üyesi ve direksiyon öğretmeni indiriyorsunuz. Şimdi sol sinyal veriyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken hususları söyleyeyim ben size. Şu baştaki sağdaki bize yakın duba aracınızın arkasından geli gibi olacak. Şöyle sizi geçecek. Geçtikten sonra sol sinyal desiniz zaten. Şu ilerideki çizgi var, dubaların arasındaki çizgi. O çizgi şu sileceklerle paralel olacak gibi olduğu anda tam sol yapıyorsunuz. Durmadan. Bu birinci hamle olmuş oluyor. Hadi devam edelim kızım şimdi. Bak yapıyoruz adayla beraber. Bak bunu geçtiniz. Bu geçti omzumuzu. Bak hop çeviriyoruz direksiyonumuzu. Şu köşedeki duba şu sileceklerin iki topusunun arasına geldi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi size göre. Tam sağ yapıyorsunuz. Debriyaja burada tam basın. Her duruşta debriyajı tam basın. Vitesi boşa alın. Şimdi geri geri geleceğiz ya. Geri vites alıyoruz. Tam sağ yapıyoruz. Yaptık. Ve geri geliyoruz. Geri gelirken sinyal yok. Yavaş yavaş geliyoruz. Şu ortadaki duba aynamızın arkasından gelecek. Şöyle. Şöyle. Şöyle ben size çekeyim videoyu. Görmüş olduğunuz gibi. Aynı önde, duba arkada kalmış oldu. Şimdi sol sinyal veriyorsunuz. Debriyajı tam basıyorsunuz. Birinci vites alıyorsunuz. Evet. Tam sol yapıyoruz. Yarım debriyajla kalkış yapıyoruz tekrardan. Evet. Bu üçüncü hamle olmuş oldu. İki geri geldik. Bu üçüncü. Önemli olan şu dubaları vurmadan düzelteceksiniz şimdi. Sağ sinyalle burada duruyoruz. Durduk. Komisyon üyesi ve direksiyon öğretmeni aldınız ve devam ediyoruz. Evet. Kontrolümüzü yaptık. Evet. Bu da dar alanda 3 hamlede U dönüş yerimiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.